Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hem çeyizlik hem gündelik yeleklere kullanabileceğiniz yapımı oldukça kolay bir örgü modeli paylaşıyorum. Bebek örgülerinde de kullanabileceğiniz bir model. Modelimiz sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. sekiz ilmeğin katlarını ayarlamamız gerekiyor. sekiz, on altı, yirmi dört şeklinde. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İki model için sekiz, sekiz, on altı, bir kenar ilmeği ile birlikte on yedi ilmek hazırladım. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki bütün ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci sıradayım. Bu sırada tekrar kenar ilmeğini örmeden aldım ve devamındaki tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Başlangıcında lastik gerektirmeyen bir model. Örgümün tekrar arka sırasındayım. Üçüncü sıradayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Biraz hızlanalım. Sıra boyunca ilmeklerin hepsini düz olarak ördüm. Örgümün ön sırasındayım. Burada iki sıra haroşamız oluştu. Tekrar ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi hem ön yüzde hem arka yüzde düz olarak örüyoruz. Örgümün arka sırasındayım. İlmeklerimi tekrar sıra boyunca düz olarak örüyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şu anda burada bir, iki, üç sıra haroşamız oluştu. Haroşa bölümünü tamamladık. Bundan sonra modelli bölüme geçiyoruz. Bunun için örgünün ön yüzünde tekrar ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. üç sıra haroşamı oluşturdum. İlmeklerimi örgümün ön yüzünde tekrar düz olarak örüyorum. İpimiz sol tarafta. Altta bakın çizgi şeklinde bir görünüm var. Burayı ön yüz olarak kullanıyorum. üç sıra haroşamı oluşturdum. Ön yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka yüze geçtiğim zaman bu defa ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. üç sıra haroşa oluşturduktan sonra ilmeklerimi arka sırada ters olarak örüyorum ve ön yüzde ajurlarımızı uygulamaya başlıyoruz. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir tane ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten gelerek bu iki ilmeği beraber topluyorum. Böylece ilmeklerimi sağ tarafa yatırmış oldum. Bir kez ipimi doluyorum. Arada bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Burası birinci modelim. Bir ilmek doladım. İki ilmeği beraber düz örerek topladım. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve bu iki ilmeği tersten gelerek beraber topluyorum. Bir ilmek artırıyorum ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki sırada dolayarak artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kesme işlemi yaptığım yere geldim. Önce bir ilmek doluyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örüyorum.
Ortadaki bir tane ilmeğimi düz ördükten sonra kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği beraber topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Ortadaki oluşan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek artırdım. İki ilmeğimi beraber düz ördüm. Ortadaki kalan bir ilmeğimi düz ördükten sonra kalan iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek beraber topluyorum. Bir ilmek artırdım ve kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka sırasındayım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Kesme yerine geldiğim zaman önce bir ilmek artırıyorum. Son kalan üç ilmeğimi beraber düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi, aradaki oluşan ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Kalan üç ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geçtiğim zaman burada kesme işlemini bitirdik. Tek ilmek kaldığı için artık kesme işlemini tamamlamış oluyoruz. Bu sırada herhangi bir işlem yapmadan ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Burası benim modelimin son sırası. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz örüyorum ve modelimi tamamlıyorum. Bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Örgümüzün arka sırasında tüm ilmekleri düz örerek haroşa bölümünü oluşturmaya devam ediyoruz. üç sıra haroşayı oluşturduktan sonra ajurlu modelimizi tekrarlayarak örgümüzü tamamlıyoruz.
üç numaralı şiş ile modelimizin örülmüş görünümü bu şekilde olacak. Dediğim gibi hem çeyizlik örgüleri hem gündelik bayan yeleklerine uygulayabilirsiniz. Ayrıca bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Burası da modelimizin arka tarafı. Herkese kolay gelsin.